Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmain. Kütüb-ü Sitte'den Huzeyfe İbni Yeman radıyallahu anh'ın Fazileti bölümünü okuyoruz. 4447. hadis. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Annem bana Resulullah Aleyhisselam'ı en son ne zaman gördün diye sordu. Ben şu şu zamandan beri görmedim dedim. Annem bana kızdı ve azarladı. Bunun üzerine izin ver Aleyhisselam'a gideyim ve akşam namazını onunla kılayım ve bana da sana da mağfiret dileği vermesine talep edeyim dedim. O gün Aleyhisselam'a gittim. Akşamı onunla kıldım. Yatsıyı da kılıncaya kadar orada nafile namaz kıldı. Sonra ayrıldı. Ben de peşine düştüm. Derken sesimi işitti. Bu kim? Huzeyfe değil mi dedi. Evet, Huzeyfe'dir dedim. Haceti nedir? Allah Teala Hazretleri sana da annene mağfiret buyursun. Şu bir melektir. Bu geceden önce arza hiç inmemiştir. Bana selam vermek ve Fatıma'nın cennetteki kadınların efendisi olduğunu, Hasan ve Hüseyin'in de cennetteki gençlerin efendisi olduğunu bana müjdelemek için Rabbinden izin istedi buyurdu. 4448. hadis. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Ashab, ey Allah'ın Resulü, yerinize bir halife tayin etseniz demişti. Şu cevapta bulundu. Ben birini yerime koysam sonra siz ona isyan etseniz azaba maruz kalırsınız. Ve lakin siz Huzeyfe'nin size rivayet edeceği sözleri tasdik edin. Abdullah bin Mesud'un okuyacağını okuyun. Velhamdülillah.